Şeyin dışında, bursun dışında Kalkandere'ye vakıf olarak ne tür şeyiniz, yardımlarınız oluyor?
Evet. Şimdi İstanbul'da birçok aile tespit etmişiz Kalkandere'li. Onlara biz her ay kira desteği, gıda desteği sürekli yapıyoruz. Buradan Kalkandere'den gelen taleplerin bir kısmını karşılıyoruz. İşte Milli Eğitim'in olsun, kaymakamlığın olsun, Kur'an kurslarının olsun, camilerin olsun. Yani kısmen destek oluyoruz ama tamamını karşılayamıyoruz tabii. Büyük bütçeleri gerekiyor. Şu ana kadar gelen taleplerin kısmen olsa kısmını karşıladık ama tamamını karşılayamıyoruz. Onu da belirteyim. Rakamlar çok yüksek rakamlar geliyor. Şimdi bu konuda Kalkandere iş adamları ne kadar bize destek olursa biz o kadar bu talebi karşılamaya devam ediyoruz. İstanbul'da ciddi bir şeyimiz var. Kalkandereli iş adamlarından, aleykümselam, iş insanlarından aldığımız yardımlardan, katkılardan dolayı oradaki insanlara daha çok elimizi uzatabiliyoruz. Onu da belirteyim. Ramazan'da ciddi bir yardımlarımız oldu. Koli bazında ciddi yardımımız oldu. Bir de nakit alışveriş kartı yardımımız oldu. Bu konuda böyle devam ediyoruz.
Tamam, şimdilik bu kadar.